Herkese selam arkadaşlar, ben Samet. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle seksen altı bin kupa oldum. Ee, videosunu çekemedim fakat e, şurada dört tane karakteri sizlerle birlikte e, bir K'ya taşıyacağım. Son kupaları kaldı. Şöyle Tara, Sprout, Jacky ve Maisie karakterlerini sizlerle birlikte bir K'ya yani elli yok max rank'a ulaştıracağız. Hemen videoya geçmeden aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Büyük ihtimalle bir sonraki video e, bütün karakterler max rank diye bir video gelebilir. E, o videoyu kaçırmamak için şöyle abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi şöyle ilk karakterimiz olan e, neden başlasak? İlk Maisie'den başlayalım. Şöyle. Evet, şimdi Maisie ile tek hesaplaşma haritasını tercih ettim. E, bir tık harita sıkıntılı fakat e, Maisie karakterinden genellikle e, herkes bir korkuyor ya. Bence öyle yani. <laughs> Şimdi şurada bir Edgar var. Maisie karakteri bu arada Piper'dan daha çok bir nişancılık istiyor ya. Bence ya oto sıkması bayağı şey sıkıntılı. Oto sıkınca resmen mermiler çok allak bullak yerlere gidiyor. Umarım kupa düşmeden bir kupamızı alır yolumuza devam ederiz. <laughs> Aha. Tamam, şu an bir K oldu. Dur Max, dur. Dur. Dur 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 dur. Yer misin? Yedin. Ultiyi de aldık. İçeride adam olabilir. Dur dur dur. Tamam, şurada durabiliriz. Oğlum bunlar Türk de bana da dalıyorlar ya. Emir. Bak bir de çarpı atın. Ayıptır. <laughs> Ayıptır, günahtır hocam. Seni şöyle bir ittirsek ne yapabilirsin? Kaçtı ya. Bunlar bana oynuyor valla. Bir tık baksızlığımız. Baksız bir maç. Ah be Shelly ya. Neyse. Bin kupayı yaptık Maisie karakteriyle. Evet, Jacky ile şöyle arada bir maç kazandım, bir kaybettim falan, bir şeyler oldu. Şimdi en sonunda savaş topuna geçmeye <laughs> karar verdim. Umarım bir maç alır çıkarız. Jacky ile de. Ee, şunu şöyle alıp şöyle bir gönderdim. Ula bu map'e de sekiz bit'te girmezsin ya. Sen bir öl. Tamam. Şimdi karşıda bir, bir search var. Karşı takım da sağlam. Topu uzaklaştırayım biraz. Tamam. Bizim takım da iyi de karşı takım bir tık daha iyi sanki ama. Ölsen. Öl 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 öl. Öl. Aa, ölmedi. Dur. sekiz bit sakin. Atarsınız bence oradan. Dur. Yok, gol gelmez ya. Ben bir gideyim de. Geldim. Şu search sıkıntı ya. Search olmasaydı biraz daha iyi olabilirdik de.
Tamam, topu bana bir gönderin. Şu an gayet iyiyiz bence. Dur. Şunu şöyle bir attım. Tamam, gol geldi mi? Geldi, gayet güzel. Evet, on numara beş yıldız. Şimdi hemen ikinci golde bir hızlısını atalım. Hiperim de var. Oy, Tara güzel oynuyor. Şunu attım. Hiperle de girdim. Ay, basamadım. Ana basamadım ya. Hiper tuşu bir tık uzaktan mı benim ya? Bazen basamıyorum. Gol gelmesin, dur. Geldim. Tamam. Bir aksesuarım var. Search nerede? Aa, burada. Dur. Dur dur dur. Hiper basıp gireceğim. Önce şu topu biraz şöyle atayım. Tamam. Şöyle. Tamam, gayet güzel ve ikinci golde hızlısından geldi. Gayet güzel oynadık. Temiz. İkinci karakterimiz de bir K oldu. Şimdi oy, yedi kilo almış. Helal olsun Tara'ya. Bu da şöyle bin bir kupa oldu. Yeni karakterimize geçelim. Evet, yeni karakterimiz Sprout'la da şöyle knockout map, knockout map'inde girdik. Ee, yanımızda Spike ve Nani var. Karşı takım da sağlam. Umarım tek maçtan geçeriz. Ee, şöyle kardan bir tık uzak durmak güzel olur bence. Kar bize sıkıntı yaratabilir. Diğerleri yani çok da zorlamaz gibi. Şöyle karla biraz darlayabiliriz. Tamam, kaçtı kar. Kar yeniden gelmek isteyecek. Dur. Tamam, bir adam öldü, gayet güzel. Helalsin Nani. Dur. Dur dur dur. Helalsin Nani. Tamam. Alırız ya biz bunu. Gel bakayım. Hayır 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 hayır. Aldın mı? Vur. Çok güzel. Beni nasıl aldı hiç farkına varmadım. <laughs> Fake verdi orada bir. Gayet güzel. Evet şimdi. Yine karlı oynayacağım ben. Şuraya bir atayım. Hiperim de çok az kaldı. Dur dur dur. Şuraya iki tane mermi atsam. Ah. Orada kim vardı ya? Hiperim gelmedi bir ya. Ortada biri vardı. Colette oyna. Aa, güzel, Colette'i aldım. Bunu da şöyle bir atarsak boşa gitti. Bir daha aldım. Şöyle koşu ona. Gayet güzel, evet.
Evet, Sprout'u da bu şekil bir K yapmış olduk. bin sekiz yüz kupa oldu hem de kazanma serisi gayet güzel. Evet, geldik şimdi şöyle Tara'yla sıcak bölgede gireceğim. Ee, demin biraz olaylar oldu. Bir düştüm bir çıktım falan. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu maçı alırsak bin kupada olacak. Bu da elli rank. Şimdi şöyle sıcak bölgedeyiz. Umarım kazanırız. Şuraya bir aksesuar bıraktım. Dur. Telefon kasıyor bir tık. Tamam. Gayet güzel. Ee, önde miyiz? Ah be, öldüm ya. Nasıl öldüm? Zehirlendim. Dur. Tamam, biz karşıda da şu an dolduruyoruz. Ben karşıya bir desteğe gideceğim hem de. Mortis'in yanına. Bir ulti almam lazım. Bir ulti ulti. Tamam, ulti aldım. Ah, kötü oldu. Kötü ultiydi. Dur dur, sakiniz. Öndeyiz. Biraz daha iyi oynayabiliriz. Crow'un canı çok az. Şuraya bir aksesuar atıp. Aa, öldü lan Mortis. <laughs> Aa, geliyor mu? Tamam, bir K geliyor. Tamam, buradan daha vermeyiz. <laughs> Buradan daha gelmez hocam. Maç G G. Ultisine yakalanmayak da. Yakalandık. <laughs> Tamam, güzel bir ulti. Geliyor mu? seksen beş. doksan. Gel gel. Gel biri biri. Sen de öldün. Ve bir K geliyor mu? Öldüm ben de. Ve bir K, evet. Tara'ya da bu şekil bir K yapmış olduk. Evet. Şu şekil çıkıyoruz. Evet. Yıldız oyuncu search olmuş ve bin kupada Tara oldu. Evet. Son kez şöyle bir göstereyim sizlere. Şimdi üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi üç tane karakterimiz sadece bir K olmamış. Onların da hepsi dokuz yüz üstü. Yakında bunlar da hepsi bir K olacak. Videosunu da çekerim sizlere. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve bay bay.